Dostlar, İstanbul Kapalı Çarşı'dan merhabalar. Güne çorbayla mı başlayalım Mahmut Ustam?
Çorbayla başlayalım tabii.
Yakışıklı ustam, karizma ustam, Antepli ustam. Buradan Antep'e selam olsun. Diğer ahiretlikte Diyarbakırlı mı?
Diyarbakırlı abi.
Oh, Diyarbakır'a da selam olsun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim. Bir çorba içelim. Mercimek mi, ezogelin mi? Ne böyle bu?
Ezogelin abi.
Ezogelinden içelim. Kendimize gelelim.
Tabii.
Gözümüz açılsın. Senden tavsiyeler istiyorum. Şöyle esnaf kardeşlerinden.
Abi eti yapıyorsan bu bıçağı Sen eti yapma.
Heh. Oy kuzum. Allah korusun. Çektin satırı birden bizi korkutuyorsun ha.
Kebap yapıyorsan, bunu kullanmayı bilmiyorsan sakın kebap yapma.
Oh. O zaman güzel bir video yapalım seninle.
Tabii. Başım üstüne.
Dostlar, şimdi Mahmut Ustam'dan aynı zamanda bir de kebap videosu çekelim. Ama çorbasını içelim önce.
Birazdan kesleri de yapacağım, onları çek.
Oh. Dostlar, <laughs> şimdi Kapalıçarşı ilginç bir oluşum. Hem böyle dünya ticaretinin merkezlerinden bir tanesi. Belki de dünyanın, yanlış bilmiyorsam, ilk AVM'lerinden birisi. Bugünkü videomuz dünyanın ilk AVM'sinde başlıyor. Ama böyle esnaf lokantaları keşfedeceğiz sizle. Esnaflar ne yiyor? Esnafa sonra sonra videoda ilerleyeceğiz. Bakın ilk mekan, burayı siz de tavsiye ettiniz Instagram'dan. Mahmut Usta'nın mekanı. Sabah esnaf kardeşlerimize uyguzum böyle mis gibi çorbalar yapıyorlar. Niye kapalı çarşıda yemek videosu çekiyorsun diye sorarsanız esnaflar kötü bir şey yemez. O yüzden bakın ispatını da göstereyim Mahmutcan. Bak kuzum bak. Bak. Oy kuzum diyerek yesinler. Burası Dünya Ticaret Merkezi. Buradaki esnaf kardeşlerim de kötü lokmalar yemezler. O yüzden bugün bu videomda sizlere oh böyle mis gibi şifalar göstereceğim. Aynı zamanda ustamızın bir de tek bir YouTube videosunu çekeceğim. Onu da kaçırmayın. Oy kuzum. Of, ama çorba da içiliyor ya. Biraz da Mahmutcan şöyle biber de atalım üzerine. Allah'ım olmayana da versin. Allah'ım esnaf kardeşlerimize, ülkeme huzur, sağlık, mutluluk versin. Diğer mekana geçiyoruz. Oy kuzum diyerek yiyeceğim ha. Oy kuzum.
Dostlar, ikinci mekanda, burası bir büfe mi diyelim?
Taze kaşar.
Ne ismi?
Kaynar büfe.
Kaynar büfe.
Böyle esnafların yine böyle kahvaltılık malzeme aldığı
Mercan'ın mezar iftarıdır burası.
bir büfeye geldik.
Mercan'ın doyum yeridir.
Kardeşime sen yap bakalım istediği neymiş? Esnaf ne yiyor bir görelim.
Vallahi taze kaşar, kavurma ve üstüne haşlanmış yumurta istiyorum ya.
Taze kaşar. Ustam yalnız torpilli istiyorsun sen. Para çok herhalde.
Kesinlikle ya zaten Allah'a şükürler olsun çalışıyoruz. Çalıştığımızda yemek zorundayız.
Maşallah.
Yoksa nasıl ayakta duracağız?
Kardeşim benim. Allah'ım size güç kuvvet versin. Bunlarla öğlene kadar idare edeceğim.
Amin cümlemize. Öğlene kadar. Öğlende Allah kerim.
Kaşar, kavurma. Ben nasıl bir şey yaptırayım? Biraz önce şimdi tatlı bir şeyler yedim ben. Böyle güzel bir başlangıç yaptık. Bir simit, çikolata, tahinli simitle.
Vallahi tavsiyem burası mesela tereyağı tulum yumurta da çok güzel.
Vallahi tulumu severim.
Evet, tereyağı tulum yumurta.
Şu beyaz peynirin erimiş peynir sürülmesi kolay olsun diye mi böyle yapıyorsun?
Evet, evet. Tam yağlıdır.
Ya. Of.
Balıkesir'indir. Ama ekmek arası yaptığımız için yumuşağını alıyoruz.
Şimdi ben bu videoyu çekmemdeki amaç esnafın aslında kötü bir şey yemediğini de göstermek istiyorum.
Kesinlikle.
Bir taraftan.
Esnaf hayatta kötü bir şey yemez burada. Özellikle burada. Burada esnaf da kötü bir şey veremez esnafa.
Veremez.
Aynen.
Beyefendi başka bir isteğiniz var mı?
Yani sıkıntı olmaz.
Sağ olsunlar. Olmaz da zaten.
Öyle margarini dayamıyor musunuz?
Yok.
Tereyağı.
Tereyağımız Trabzon'undur. Tulumumuz Erzincan'dan gelir.
Oh.
Kavurmamız Rize kavurmasıdır.
Allah Allah.
Beyaz peynir Balıkesir işte süt şey koyun.
Türkiye'nin dört bir yanını buraya taşımışsın.
Evet, evet. Kargoyla sağ olsunlar.
Vallahi taşımışsın. O zaman ben ustama bırakıyorum. Manken ustama bırakıyorum.
Tamam, size tereyağı tulum yumurtayı tavsiye ediyorum.
Kendi halletsin. Vallahi tostun da var burada ha, değil mi?
Tabii tabii.
Önce ısıtıyorum ekmeği.
Oh.
Evet abi. Teşekkür ediyorum.
Isıt abi. Abim afiyet olsun.
Çok sağ olun.
Allah sana güç kuvvet versin.
Teşekkür ederim. Cümlemize Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Sağ olun.
Ha.
Bakar mısın buraya?
Keltreş bu.
Haşlanmış yumurta da mı gireceksin içerisine?
Buyurun abi.
Tabii güzel olur. Sıcak bir şekilde onu yiyin.
Gir vallahi. Kaçta açılıyor burası sabah?
Sabah 6'ya çeyrek kala açarız.
Maşallah.
15 dakikamız hazırlığımız sürer.
Senin neyin var abi? Ne abi?
Akşam?
6'yı 10 geçe müşteri başlar gelmeye. 6'yı 5 geçe, 6'yı 10 geçe işimiz başlar.
6'da maşallah.
Akşam 6.30'a kadar devam.
Genelde Tahtakale, Kapalıçarşı esnafı geliyor. Değil mi? Oh.
Müşterimiz sabittir.
Yalnız mekan çok samimi. Kaç metrekare içeri?
4 metrekare.
4. Yukarı kat var mı?
Var. Buzhanemiz var üst kat.
4 de üstü vardır o zaman. 8.
8 ama onun yarısı zaten buzhanedir.
Burada peki böyle bir negatif elektrik olmuyor değil mi? Nasıl geçiniyorsunuz? Kavga etmiyor musunuz?
Yok, yok.
Birbirinize değiyorsunuz.
Yok.
Vallahi Allah birlik versin. Şimdi benim ekmek ısınıyor, geliyor.
Hemen Nihat.
Ekmeğim geliyor.
Benim ekmeğim ısındı abi.
Dostlar şu kokuları bir alabilseniz. Bakın tereyağı giriyor şimdi ustam.
Tereyağını sürüyoruz.
Oh.
Kardeşim senin arzun var mı?
Ver ustam ver. Şöyle ben kenarda duruyorum dostlar.
Merak etme. Tamam.
Varsa siparişiniz engellemeyelim.
3 çeyreğe kaşar sucuk tost.
Oh ver ustam ver.
Tulum peynirini şöyle Erzincan abi.
Tulumu girdi. Nerenin tulumuydu? Allah Allah. Zaten tulum deyince akla Erzincan geliyor ilk önce.
Yumurtamızı da şöyle doğradık mı?
Haşlanmış yumurtayı da giriyorsun.
Tabii.
Gir ustam.
Yalnız kabuğuna dikkat ediyoruz.
Abi oradan bana bir selpak verir misin?
Yumurtanın kabuğu olmasın.
<laughs> Aynen.
Bir tane selpak verir misin?
Şöyle kapatıyoruz abi.
Kapattım. Böyle kaç lira bu?
Bu şekilde 23,5 lira.
23,5 lira.
Evet.
Ellerine kollarına sağlık ustam.
Şöyle buyur abi, iyi günler.
Afiyet olsun.
Bunu şimdi biz çay eşliğine götürürüz. Allah'ım size birlik beraberlik versin. Hayırlı işler olsun.
Amin.
Dostlar, sıradaki mekanımız burası. Takipçilerimizin tavsiyesiyle geldiğimiz mekan dönerci Şahin Usta. Mekan ciciş. Mekan küçük. Ustalar tatlış. Bir girelim bakalım. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun.
Hoş geldiniz.
Ustalarım kolay gelsin. Bana yer var mı burada?
Teşekkür ederim.
Sığar mıyız?
Buyur, buyur tabii sığarız. Geniş geniş abi.
Maşallah. <laughs> Maşallah. Burası 2'ye 3 mü? 6 metrekare yoktur herhalde. Var mı?
Hayır. O kadar aşağı yukarı 5 metrekare.
5 metrekare. <laughs> Tam yoğun saat geliyor.
Evet.
Çekim aradan bir çıkartalım. Biraz sonra burası ben biliyorum ana baba günü oluyor.
Olur tabii. Evet.
Allah hayırlı işler versin.
Allah razı olsun.
Bereketli olsun. Ali Ustam, yakışıklı ustam.
Buyur abi.
Şimdi dana eti kullanıyorsun bildiğim kadarıyla.
%100 danadır bizde.
Yaprak var mı arada, kıyma mı sadece?
Karışık.
Karışık kullanıyorsun.
%50 %50.
%50-50.
Evet.
Nereden geliyor başarının sırrı? Takipçilerim illa git Şahin Usta'ya gitmeden dönme hocam diye yazdılar.
Tam üçün yarısı.
Bak hele şu nasıl kesiyor. Yaprak yaprak.
Onun için yemeden gitmeyeyim dedim.
Nasıl bir döner olarak tanımlayalım bunu? Bursa döneri mi, Ankara döneri mi, İstanbul mu? Yoksa Şahin Usta döneri mi?
Şahin Usta döneri bu.
Değil mi?
Rahmetli Şahin Ustamız
Heh.
Çeyrek ekmek gösterir misin?
bize bu şekilde bıraktı.
Evet.
Böyle devam ediyoruz.
Bir sos, bir marinasyon var mı bunda, bir süreç?
Yani var tabii ki.
Mutlaka olmalı.
Şahin Usta'mızın özel sosuyla yapılıyor.
Heh. Şöyle ben normal bir porsiyonu görmek istiyorum.
Tabii ki.
Gelmişken bu lokmalardan yemeden gitmeyelim. Oh. Yağlar hiç boşa gitmiyor Ali Ustam. Hepsini ekmeği alıyorsun. Al ustam al.
Böyle daha lezzetli oluyor.
Daha lezzetli ol. Oh. Sar ol ustam.
Verelim bak gel.
Sar ol ustam, sar ol.
Biliyorum da abi.
Oo. Gramajı kendi kafandan hesaplıyorsun herhalde. Tahmini bir şeydir. Üzerine porsiyon olarak
Porsiyon olarak veriyorum gramajı ama aşağı yukarı 100 gramın da üstüdür yani.
100 gramın da üstünde.
Evet.
Ben şöyle soğan olsun içerisinde desinler ki dışarıda yemek yemiş bu. Ağzı yüzü soğan kokuyor desinler.
Ustam bir çeyrek ekmek yapabilir misin usta?
Tabii.
Gayet olur.
Çeyrek ekmek için ekmeğin mi ayrı?
Çeyreğim ayrıdır.
Hı. Bu normal porsiyondaki kullandığın.
Domates soğan var mı abi sen?
Evet.
Nerede domates soğan?
Onu ver abim sen. Ha, bir de böyle taş fırında da var.
Taş fırın ekmeğimiz bu şekilde.
Şöyle usta.
Oh, vallahi bu da güzel olur ha.
Genelde bizde pide gider.
Vallahi ben hani pidede yiyeyim diyorum. Şöyle tadını alalım.
Ustam içini alabilir miyiz ustam?
Tabii.
Bir tane 1,5 yapıyorum. Tek mi?
Yaklaşık kaç? Benim matematik zayıf. 1969 mu?
Tam domates soğan.
69.
31 oradan. 22 de burada, 50 yıldan fazla.
55 lira geliyor.
55 yılı. Maşallah bu çeyrek. Sar ustam sar.
Ne var şimdi elimizde?
Bir tane pide abimin var ustam.
Sen de ayran ver abi bize.
Bir tane bana yaparsan.
Tabii ki.
Ustam afiyet olsun.
Hı hı.
Domates, soğan. Yok abi, hiçbir şey yok.
Dışarıda şu yan tarafa da yeni mekan açmışsınız. Hayırlı uğurlu olsun.
He, orası 3 sene oldu.
Oh.
Normalde asıl yerimiz burası.
Hı hı.
O yağları boşa atmasın.
Macera burada başladı.
Abim afiyet olsun.
Ustamız burada başlamış.
Evet.
Domates, soğan.
Aldın mı abi ayranı?
Domates yok, soğan var.
Hey maşallah. Şuna baksana. Tek parçada indi yavrum.
Özelliği bu. Bunu bu şekilde indirmek gerekiyor.
Of.
Parça parça olmuyor.
Şöyle bir daha alalım.
Temassız da var.
Hey maşallah. Şu an bu kokuyu iyi ki vermiyor YouTube şimdi. Ekrana baştan izleyenler çıldırırdı.
Evet.
Mis mis.
<laughs>
Bir tane çeyrek. Bir tane de ayran alayım.
Sular da akıyor şakır şakır. Sabah kaçta hazır oluyor? Gelmek isteyenler kaçta gelsinler?
Sabah 11'de dönerimiz hazırdır.
11'de hazır. Kaçta biter tahmini?
Akşam mı? Akşam 4, 4.30'da sırayı durduruyorum.
Evet.
5'e kadar da sıradaki insanlara ancak ondan sonra sıraya almıyoruz.
Maşallah.
Kalmıyor çünkü dönerimiz akşam 5'e kadar.
Maşallah.
Sonra yarım ayran. Yarım derken yarım ekmek mi pide mi? Pide pide.
Çeyrek var bir tane.
Bir pide.
Ellerine kollarına sağlık. Ben geçiyorum. Siz gönder. Şuradan alırım ben abi.
Sadece domates.
Öyle. Hayırlı işler olsun abim.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Dostlar 100 gram dedi de sanki bana biraz <laughs> torpilli mi geldi? Krem. Bak Mahmutcan, bunlar cilt kremi görüyor musun? Bunları cilde sürmek gerekiyor. Şöyle bir Allah bismillah diyerek bir başlayalım. Oyguzum da diyeceğiz ama. Böyle o çocukluğumuzda yediğimiz etler gibi Mahmutcan. Sağ olsun bugün benim yeğen yardımcı oluyor çekimlerde. Ne yazık ki kendisi vegan. Yemiyorsun değil mi kesinlikle bak.
Yok, yemiyorum.
Teklif ediyorum yani. Şöyle. Bunu Danimarka'dan, Norveç'ten bizi izleyenler için yiyorum. Ha. Yani ekmekten fazla et var içerisinde. Fiyatı da bu şekilde alırsak 90 liraymış. Ayran da 20 lira. Bir de ayran içelim yanında şöyle oğuzum diyerek. Oğuzum. Bence verilen parayı sonuna kadar hak eden bir işletme.